Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sadece 3 malzemeyle çok lezzetli bir tatlı yapıyoruz. Bunun için 2,5 su bardağı sütüm var. İçerisine bir paket kakaolu puding ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Göz göz olup koyulaşıp kıvam alana kadar kaynatıyorum. Daha sonra ocağımın altını kapatıyorum. Ve böyle bir paket kedi dili bisküvim var. Bunu da parçalayarak içerisine ekliyorum. Yani bir pakette toplam 10-12 tane oluyor. Bu da yeterli oluyor zaten. Hepsini içerisine ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Sıcaklığıyla eklediğimiz için zaten bisküviler çok güzel yumuşuyor. Bakın çok pratik. Pudingi hazır kullandığımız için üzerinde yazan şekilde hazırlayabilirsiniz paketinizin. Bakın bu şekilde şöyle birer kepçe kaselere paylaştırıyorum. Hem çok pratik oluyor hem çok lezzetli oluyor. Şöyle aralarına muz doğradım ben. Muz ekliyorum. Siz kullanmaya da bilirsiniz. Ya da böyle muz, çilek karışık da ekleyebilirsiniz. Bir tane muz yeterli oluyor yine. Daha sonra kalanını üzerlerine pay ediyorum ve hazırlıyorum. Acil misafiriniz gelecekse bu tarif tam size göre, hem çok pratik hem de çok lezzetli. Böyle porsiyonluk hazırlayabiliyorsunuz. Güzelce soğuttum, dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra da size şöyle kıvamını göstereceğim. Yani böyle aynı yalancı profiterol lezzetinde, kıvamında pratik bir tarif oluyor. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.